Seçim için kesin aday listesi ilan edildi. İstanbul'un oy pusulası da ortaya çıktı. Bekir Mert'ten hemen alalım sürece ilişkin ayrıntıları.
Serap Belet, hemen hatırlatalım. 3 Mart itibariyle kesin aday listeleri ilan edilmişti. İl ve ilçe seçim kurulları tarafından aynı günde oy pusulalarında basım işlemi başladı. Geri sayım devam ediyor. Tabii İstanbul'da 49 aday yarışa katılacak. 22 siyasi parti, 27'si bağımsız aday olmak üzere toplam 49 aday yarışa katılacak ve İstanbul'un oy pusulası da tam da arkamızda. Kameraman arkadaşım Hamza Can Bolat da bir yandan ekranlara getirecek. Konuğumuz var. Canlı yayında özel bir konuğumuz AK Parti YSK temsilcisi Recep Özel'le konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Geri sayım devam ediyor dedik. Yanımıza da İstanbul'un oy pusulasını görüyoruz. Yaklaşık 1 metrelik uzun bir pusuladan bahsediyoruz. Tam 49 aday yarışacak. Bu pusulanın önceki seçimlerdeki pusuladan farkları neler? Onları dinleyelim size.
Şimdi 34 siyasi parti seçime katılma hakkı vardı. 35'te biri çekildi. Bunlardan da İstanbul'da özellikle 22 siyasi parti adayını bildirdi. 30 tane de bağımsız aday aday olmak istediğini. Bunlardan 3'ü adaylık şartlarını taşımadı ve istifadan dolayı çekildi. Oy pusulasında 49 adaylı bir oy pusulası haline geldi. Siyasi partilerden sonra sağlı sollu yerleştirmesi gereken bağımsız adaylar eğer o şekilde olsaydı 1,5 metreye geçik bir oy pusulası olacağı için ve kağıt ebatı ve matbaada basımdan dolayı problem olacağı için bütün bağımsız adaylar tek sıra halinde aşağıya alındı. Tabii buradaki 2019 yerel seçimlerinde de bu şekilde bağımsız adaylar siyasi partinin altındaydı ama o zamanki siyasi partinin tam altındaydı. Aynı hizadalardı. Böyle kalın çizgiler ve ayırıcı özellikte olan hususlar yoktu. Partiye basılan oy aşağıdaki bağımsız adaya basılması gibi bir durumlar ortaya çıkmıştı. Biz tüm siyasi partiler müracaat ettik ve böyle ayırt edici özellikte bir pusulanın olmasını talep ettik kurulda. Kurulda böyle ayırt edici özellikte olan arada kesik kesik çizgi, kalın çizgiler ve bağımsız adayla ibaresi taşıyan bir oy pusulası haline İstanbul'u getirdi. Diğer hiçbir seçim çevresinde bağımsız adayın altta olduğu değil, bağımsız adayların siyasi partinin bitiminden sonra altlı üstle yerleştirildi. Oy pusula olacak. Sadece İstanbul'da bu durum mevzu. En uzun olması da 49 adaylı bir seçime gidiyor olmasından kaynaklanıyor. Tabii milletvekili seçiminde milletvekili listeleri daha yazıldığı için daha geniş, ence bir oy pusulasıydı. Bu ona göre biraz daha hacimce ama uzunluk olarak hemen hemen aynı. Bunun dışında iki tane daha oy pusulası aynı. Bu ebatta olmazlar, onlar biraz daha küçük. İlçe belediyesi ve belediye meclisi oy pusularıyla muhtarlık oy pusulalarını aynı zarfa koyup seçmen o gün oyunu kullanacak.
Bir yandan ben de o zarfı kameraman arkadaşım Hamza Can Bolat da ekranlara getiriyor. 49 aday yarışacak İstanbul'da. İstanbul'un oy pusulası basıldı. Tabii diğer illerinde oy pusulalarında basım işleminin devam ettiğini de bir kez daha hatırlatmış olalım. Geri sayım da devam ediyor. Son sözlerinizi alıp toparlayalım artık.
Tabii bu seçimde en büyük zorluğu diyeyim siyasi parti sayısının çok fazla olması. Yani 22 siyasi parti, İstanbul'da 27 tane bağımsız aday var. Ankara'da 19 siyasi parti, 5 bağımsız adaylı bir oy pusulası var. Tabii burada seçmen 3 tane 4 tane oy pusulası aynı zarfa koyarken, yani bunu bastığı zaman tercih ve evet mührünü tersine kıvırarak zarfın içine koyması ve düzenli bir şekilde bütün oylarını 3 ayrı birleşik oy pusulası bir de muhtarlık oy pusulasının aynı zarfa koyulmasını ve aynı sandığa birlikte atılacak. Bundan dolayı seçmen sandığa gittiği zaman rahat bir şekilde olması için bu dizaynı yaptık. Bundan dolayı ben Yüksek Seçim Kurulu'na siyasi partilerin bu talebini karşıladıkları için çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim çok çok teşekkürler yayına yaptığınız katkıdan dolayı.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, 49 aday yarışacak. Recep Özel'in de ifade ettiği gibi İstanbul'un da oy pusulası basıldı. Yaklaşık 1 metrelik bir pusuladan bahsediyoruz ve seçmen 31 Mart sabahı o pusulayı işte gördüğünüz bu zarfa bırakacak. Ardından da sandığa, seçim sandığına bıraktıktan sonra oyunu kullanmış olacak. Biz toparlayacak olursak 31 Mart'ta da geri sayım devam ediyor. 3 Mart itibariyle kesin aday listeleri ilan edilmişti. Bir yandan da o pusulalarında basım işleminin sürdüğü bilgisini paylaşalım. Sözü yeniden İstanbul'a size bırakalım Serap Belet.
Bekir Mert, çok teşekkürler.